Merhaba, Osmanlı Yatırım Haftalık Tefas Fon Bülteni ile karşınızdayız. Bugün üç Mart Pazartesi. Geçtiğimiz hafta açıklanan verilere göre A B D ekonomisi iki bin yirmi dördün dördüncü çeyreğinde yüzde iki virgül üç ile tahminlere paralel büyüdü. Kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksinde geçen yılın son çeyreğinde kaydedilen artış yüzde iki virgül üçten yüzde iki virgül dörde revize edildi. A B D'de tüketici güveni Trump hükümetinin politikalarına ilişkin endişelerle Ağustos iki bin yirmi birden beri en düşük düşüşü kaydetti. Tüketici güven endeksi Şubat'ta yedi puan azalışla doksan sekiz virgül üçe geriledi. A B D'nin Avrupa ülkelerinden tüm ithalata yüzde yirmi beş tarife uygulaması gündemdeydi. Avrupa Birliği'ne yönelik gümrük vergilerinin hangi seviyede uygulanacağına dair soru üzerine Trump, bir karar verdik, çok yakında açıklayacağız ve genel anlamda yüzde yirmi beş olacak. Bu otomobiller ve diğer şeylere uygulanacak ifadelerini kullandı. Yurt içinde ise Türkiye ekonomisi geçen yıl yüzde üç virgül iki, iki bin yirmi dördün son çeyreğinde de yüzde üç büyüme kaydetti. Ocak ayında işsizlik oranı aylık sıfır virgül bir puan gerileyerek yüzde sekiz virgül dört oldu. İmalat sanayi kapasite kullanımı Şubat'ta mevsimsellikten arındırılmış veride sıfır virgül bir puan artışla yüzde yetmiş dört virgül dokuz seviyesinde oluşurken, reel kesim güven endeksi de sıfır virgül iki puan artışla yüz iki virgül sekiz seviyesine yükseldi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası toplam rezervleri yirmi bir Şubat haftasında bir önceki haftaya göre üç milyar yüz elli yedi milyon dolar azalışla yüz altmış dokuz milyar dokuz yüz doksan beş milyon dolara geriledi. Borsa İstanbul Endeksinde ise haftalık değişim yüzde sıfır virgül elli dokuz oldu. Türkiye'nin beş yıllık C D S risk primi iki yüz elli bir baz puan seviyesinde seyretti. Bu gelişmeler doğrultusunda geçtiğimiz hafta en çok kazandıran fon grubu, ortalama yüzde sıfır virgül seksen sekizlik getiri performansı sergileyen borçlanma araçları fon grubu olurken, bu grubu yüzde sıfır virgül seksen ikilik haftalık getiri ortalaması ile para piyasası fonları takip etti. Tefas fonlarını tek tek değerlendirdiğimizde en yüksek getiriyi sağlayan fonlar getiri yönünden sırasıyla H R Z Aktif Portföy BIST Halka Arz Şirketleri Hisse Senedi Fonu, P B R Pusula Portföy Birinci Değişken Fon ve A S J Aktif Portföy Hisse Senedi Fonu oldu. Hafta başına göre yatırımcı sayısı en çok artan fon yüzde birlik artışla G T A Garanti Portföy Altın Fonu olurken, bu fonu T T A İş Portföy Altın Fonu ve A F O Ak Portföy Altın Fonu takip etti. Bu hafta yurt içinde pazartesi enflasyon açıklanacak, piyasanın aylık TÜFE beklentisi yüzde iki virgül seksen beş olması yönünde.
Perşembe günü ise Merkez Bankası politika faizi haftanın gündeminde olacak. Merkez Bankası'nın politika faizini iki buçuk puan indirerek yüzde kırk iki virgül beşe çekmesi bekleniyor. Cuma günü hazine nakit dengesi takip edilecek. Yurt dışında ise Şubat ayı P M I verileri izlenecek. Perşembe günü Avrupa Merkez Bankası'nın yirmi beş baz puan faiz indirimi yapması bekleniyor. Cuma günü A B D'de tarım dışı istihdam açıklanacak. Bu paralelde bu hafta H V S H S B C Portföy Hisse Senedi Fonu ile G U B Garanti Portföy Özel Sektör Borçlanma Araçları Fonu'nu risk toleransı uygun olan yatırımcılarımız için önermekteyiz. Evet değerli yatırımcılar, siz de yatırım fonu alım kararlarınızı vermeden önce yatırım direkt nokta com sitemizi ziyaret edebilir. Bu fonlar ve tefası açık diğer tüm fonların getiri, menkul kıymet dağılım ve yönetim gider kesinti oranlarını görebilirsiniz. Kısa sürede tamamlayacağınız fon anketimizle risk grubunuzu öğrenerek size uygun fon sepetlerimizle tüm yatırım fonlarına ilişkin bilgileri görüntüleyebilirsiniz. Eğer profesyonel bir desteğe ihtiyaç duyuyorsanız konusunda uzman danışmanlarımız da size hizmete hazır. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta dileriz.